Merhaba değerli arkadaşlar. Yarın borsa ne olur? Bu hafta bizi ne bekler? Yeni senaryolar nedir? Onun analizini yapmaya çalışayım. Aslında bir önceki videoda yaptım. Ama bir sorun olmuş. Videonun anladığım kadarıyla yarısı yayınlanmış. Şimdi tekrar BIST'in analizini yapma ihtiyacı hasıl oldu. Çünkü bunu yapmazsam herhalde kafalardaki soru işaretleri, önümüzdeki haftanın hazırlık mahiyetindeki sorular gitmeyecek. Bizim ne beklediğimizi merak eden arkadaşlar var. Onlara da cevap mahiyetinde bu analizi yapmaya çalışayım. Az önceki attığım videoda da biraz sözü fazla uzatmışım. Bundan dolayı da kusura bakmasın arkadaşlar, kusura bakmayın. İşte sonuçta insanız. Hepimizin bir psikolojisi var. Ondan etkileniyoruz. O etkilenme sebebiyle de biraz sözü uzatıyoruz. Biraz da eğitimciliğimizden. Eğitimciler biraz sözü fazla uzatırlar. Alışkınlar çünkü konuşmaya. Özellikle de davranış bilimciler olunca işin içinde o söz uzatma ondan kaynaklanır. Fazla konuşmaya meraklılar yani. Bu davranışçılar biraz ondan. Şimdi teknik kısmı konuşalım arkadaşlar. Malumunuz benim önceki senaryomda belirttiğim bazı hususlar vardı. Öncelikle şuradaki dip noktadan bir alım yapmış. Tepe noktalar görüldükten sonra aşağı noktada tekrar borsanın dönme ihtimalinin olduğunu <clears throat> belirtmiştik. Süreç içerisinde de işte şu aşağılardan gelen sert dalgalanma ikili, iki tepe yaparak işte benim düşüncem şurada üç tepe tamamlandı mı tamamlanmadı mı? Niye üç tepe? Genelde arkadaşlar teknik olarak üçüncüyü görmeden, bakın şurayı birinci kabul edersek bu iş bitti. Yani ondan sonraki seviye aşağı gelmesi lazım. Ama ben sayımı buradan yapıyorum. bir, iki, üçüncüye ihtiyaç var diyorum. Yani şurayı ben birinci tepe olarak kabul etmiyorum. Bilemiyorum ama yani bu iş değişebilir. Buradan başlarsanız üç bitti diyorum. Ama buradan başlamayıp şuradan yaparsanız üçüncü tepeyi burada görmesi gerekir. Genel tecrübem olarak bunu aktarıyorum. Peki bu senaryoyu ben şimdi dediğim gibi sayımı buradan başlatıyorum ve üçüncü tepeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O durumda ne olur? Yani benim hala yüzde elli bir senaryo olarak belirttiğim şey şu arkadaşlar. Tıpkı burada belirttiğim gibi bakın. Senaryo şu. Ondan sonra bu. Yani şuradaki tepe noktayı, üçüncü tepe noktayının görülmesini bekliyorum ben teknik olarak. Yani benim beklentim bu. yüzde elli bir diyorum. Benim beklentim yüzde elli bir bu. yüzde kırk dokuz senaryo ne? Ne olabilir? Burası kırıldığı zaman, burası karar noktası. Çok önemli bir karar noktası. Trend noktası çok önemli bir karar noktası. Aynı zamanda stop noktası. Burası aşağı kırıldığı an bu benim dediğim yüzde kırk dokuz senaryo işlemiş olur. O zaman bakın şurası kırılınca ben hemen Burayı yüzde elli bir yapar. Burayı yüzde kırk dokuz yaparım. Yani şu trend çizgisi yüzde elli noktası. Buranın altı buraya aşağı doğru akarsa fiyatlar yüzde elli bir bölgesi bu bölge olur. Bakın o pin bölgesi olur. Pini zaten unutmuyoruz. Dediğim gibi unutturmadım da size. Yani o bölgeyi hiçbir zaman unutturmadım. E, ta ki fiyatlar çok uçuk yerlere gidene kadar da unutturmayacağım. Yani oraya gelme ihtimali olmayana kadar e, unutturmayacağım. Ama ne ihtimal olduğu sürece de hatırlayacağız onu. Çünkü öyle bir şeydir ki arkadaşlar borsada aşağılardaki gelme potansiyeli olan yeri unuttururlar. Yukarılarda o kadar çok gezer ki aşağıyı unuttururlar. Sistem öyle işler. Ondan sonra biz unuturuz orayı ve her şey güllük gülistanlık bir yere gelir. Sonra bir bakarsınız ki hiç beklenmedik bir anda, belki de burada bilmiyorum, oralar yoklanmış olur ve fiyat hareketleri bizi terse bırakır. O yüzden her türlü duruma göre, her türlü fiyat hareketine göre stratejimizi belirlemek durumundayız. Şimdi tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Bakın benim yüzde elli bir yarın eğer gap'li açılış yapmazsa, bu bölgeye dokunmazsa hatta, yani bu bölgeye inmezse ya da bu bölgenin altına sarkmazsa, böyle bir şart cümlesi koyacağız. Fiyatların hala şu tepe noktasını yoklama ihtimali, yurt dışında da bağımsız olarak bunu söylüyorum. Yani yurt dışında ben bu hafta ya da en geç önümüzdeki hafta ufak bir kar realizasyonu bekliyorum ben S and P'de. Onlardan bağımsız olarak bizim piyasamızda belki bir W yapma durumu söz konusu olabilir. Peki bunu yapmadı. Yapmazsa arkadaşlar, burasını kırarsa burası niye önemli? Bakın şuradaki omuz baş omuz formasyonun teyidi olur o zaman. Ve buradaki minimum buradaki derinlik kadar bir potansiyel taşır. bin kırk noktası yapar. Hemen hesaplayalım. bin seksen noktası gördüğü yer bin yüz tam altmış puan arkadaşlar. İşte bin kırk noktası yapar yani. bin kırk noktasına kadar ki burası da gayet şekilsel olarak şık duruyor. Onu söyleyeyim. Yani mümkün mü? Mümkün. Ne, nedir, ne belirler bunu? Buradaki nokta belirler. Yani şuradaki trend kırıldığı an bakın bin kırk noktası buradaki omuz baş omuz teyit alır ve oraya kadar gitme potansiyeli var. Ben dedim diye gitmez. Buradan yarıdan da döner. Bakın bazen her söylediğim ister istemez böyle uyarılarla e, anlatmak durumundayım. Potansiyel diyorum. Oraya dikkat edin. Dedim diye gitmez. Bakın ben burayı da dedim diye gitmez. Şuradaki yapı buraya kadarsa, burada piyasa yapıcı burada karar kıldıysa, daha yukarı almayacağım derse burada biter. Hatırlarsanız şu yapı şuradayken en dipten en dipten e, ekran başında karar verdik. Verdim. Ve buradan tepki gelmesi gerektiğini ve hatta geleceğini ifade ettim. Tam dibe arkadaşlar o kadar minik, yani tam dipten döndüğünde ifade ettim. Bunu nasıl bildik derseniz bunu şöyle biliyoruz arkadaşlar. beş dakikalıkları izleyerek biliyorum. beş dakikalık tam şu dipten, burada da aynısını yaptım. Şu ikinci dalgadan, birinciden değil, ikinciden, tam ikinciden bin seksen noktasıydı.
Piyasanın tepki vermek, bakın saatliklerin altında, trendin altında, pozisyonlara bakın, ters bayrak var. bin seksen noktasında tweet attım, video attım, neyse tepki gelmesi gerektiğini ifade ettim. Ondan sonra da o fiyatlar hiç gelmedi zaten, hep gitti. Aynısını burada da yaptım. Şu ilk dalgada yaptım. Aynısını yine aynı şekilde burada artık fiyatların tepkiye hazır olduğunu ifade ettim. Bu tepkinin gücünü göreceğiz dedim. Şu anda da tepkinin gücü belli bir yere kadar götürebildi. Ki cuma günü de hatırlarsanız, cuma günü öğleden sonra bir kar realizasyonu tepeye gitseydi olabilirdi, makuldü ama demek belli bir haber vardı ya da işte şu süper trenddeki kar realizasyonlara stopları yeterli gördüler. Stop patlatmayı. Ve yukarı gitmek için gap'li de açtı. Gitmek yerine bir takım haberleri de kullanarak, kendisine temel gerekçe de bularak fiyatları aşağı yönlü kaydırıp şuradaki süper trendde gene stop ettirdiler. Dikkat ettiyseniz. Neticede cuma günü öğleden sonra beklediğimiz kar satışları gelmiş oldu. Şimdi pazartesi ne olur derseniz ben bunu ekran izlersem ancak karar net söyleyebilirim. Şu anda hafta sonundan hiçbir haber bilmeden, haberler benim için o kadar önemli değil de temel anlamda fiyatları görmem lazım. Yani fiyat hareketlerini, o andaki havayı teneffüs etmek, görmek lazım. Fiyat hareketlerinden anlaşılıyor çünkü. Oradaki hareketler şayet tepki verecek ve yukarı yönlü hareketse, ki benim senaryo hala yüzde elli bir bu şekilde. Şuradaki beşi işte üçüncü tepeyi yapmaları için yukarı doğru bir tepki vermesini bekliyorum. Yani şuradaki W olmasını bekliyorum olursa. Onun için ne gerekir? Şu derinliğin kırılmaması gerekir. Onu yarın anlarım ben ancak izlerken. Siz de anlarsınız. Ha, fiyatlar baktım ki aşağı doğru akıyor. Bakın o tip durumda benim tavrım çok nettir. Tepkiye oynamam, ortalama yapmam. Fiyatların ta buraya kadar arkadaşlar işte şuradaki omuz başı omuzun hedef noktası neyse oraya kadar gelmesini beklerim. Hatta mümkünse stop olur ya da piyasa yönlü, piyasa yönlü neyse artık o piyasa yönü, piyasa yönlü işlem yapmak gerekir. Doğru olan strateji budur. Bizim bunun kararını bu bölge verir. Ve ekran başında izlerken karar verilir arkadaşlar. Net olarak herhalde söyledim. Bir kez daha söyleyeyim, üstüne basa basa çok da vaktinizi almayayım. Bir önceki videoyu oldukça uzun tutmuşuz. Aynı şey orada daha detay anlatmıştım aslında. Bunları ben ikinci kez çekiyorum analiz olarak. Orada o video neyse yayınlanmamış. Bakın tekrar söylüyorum. Durum şu. Bizim senaryo şu anda burası kırılmadıkça yüzde elli bir hala benim senaryo yukarıya doğru, yatırım tavsiyesi olmadan belirteceğim ihtimal dahilinde. Ama burası kırılırsa, ki bunu da yarın ekran başında gösterilir veya gap'li açarsa ve tekrar bu bölgenin üstüne gelmezse, bazen, bazen bakın böyle fake yapıyor, aşağı kırıyor beş yüz puan, yani bir, bir miktar aşağı iniyor diyelim.
Diyelim ki bin yüz seksene kadar sarktı ve fakat tekrar yukarı attı. Bilemiyorum onu. Attı. Bu kanalın içerisinde tekrar pozitif olur. Yani kanal içi tekrar pozitif olur. Tekrar söyleyeyim, bu ortalamayı da takip etmek lazım. Yarın şimdi bu ortalamanın üstüne atacak mı? Şuralarda oyalanıp bir süre daha aşağı deyip bakalım şu hareketi yapacak mı? Ki benim beklentim o. Buranın kırılmaması yönünde ve senaryonun şu şekilde pozitif işlemesi yönünde. İki, yoksa burayı bu saatlik ortalamayı hafif hafif zorlayıp sonra çaktırmadan böyle aşağı mı verecekler? Onu bu bölgeyi izleyerek bakın çok basit bir yöntem. Şimdi en kolay iş esasında arkadaşlar borsada karar noktalarıdır. En kolayı budur. Bakın nasıl en kolay iş budur. Yani mesela şurası çok zor görünür ya. Aslında en kolay budur. Pozisyonunuzu aşağıdan aldıysanız burada riski azaltırsanız burası yukarıya gitmediği sürece yön bellidir. Tamam, bu, bu kolaydır, güzeldir. Burası yine kolay nokta. Neden? Piyasa aşağı akarsa stopunuz çok yakındır. Ortalar zordur işin doğrusu. Neden? Orta bölgede aldığınız zaman çarpılma riskiniz çok fazladır. Ki ben burada da uyardım yani. Tepelerden alınırsa, tepe burada da aynı şekilde uyarmıştık. Tepe bölgelerden alınırsa tepelerde aşağıdaki gibi rahat konuşmam dedim. Çünkü insanların çarpılma ihtimali var. Bu, bu, ama bu kısım kolaydır. İşin doğrusu. Yani bana hiç bu kısım zor gelmiyor. Neden? Davranışınızın yeri belli, yöntemi belli. Sıkıntısı yok yani. Ama burası zordu. Yani bu bölgede işlem yapmak bir anlamda zordu. Burayı o yüzden trend kullandık zaten. Trend kırıldığı an gereği yapılmalı dedik. Burası da aynı şekilde. Şimdi çok kolay burası yani bakıldığında. Ama ekran izlenir. Baktınız fiyatlar aşağı doğru geliyor ve gelmeye devam ediyor. Yapılacak şey belli. E fiyatlar yukarı giderse gene belli. Şu anki benim senaryo, şu anki senaryo burada. Neden? Fiyatın üstünde, şu trendin üstünde. Yarın gap'li açılış görürsem, buranın altında kaldığını görürsem şu bölgenin, yani rakamsal olarak, bölgesel olarak konuşuyorum aslında, bin seksen beş bin doksan beş arası. Buranın üst, altında kalmadığı sürece, bin seksen beş özellikle altında kalmadığı sürece, ki ben de zaten bu hatırlarsanız bin seksen beş bin seksen ortalaması, yani şu bölgeydi benim tepki gelecek gücünü izleyeceğim dediğim yer. Burada fiyatlar bakın ikili tepe dip tepe çalışması mı yapıyor? W yapma ihtimali var. Ben ona, çünkü trendin üstünde ya, yüzde elli bir burası şu anda. Ama bu trendin altına sarktı. Yarın belki de bakın fiyatlar yarın belki de burada olacak. O zaman analizimiz belli. yüzde elli bir aşağısı diyeceğiz. Hani net anlaşılsın diye söylüyorum. Neden? Çünkü burası eşik değer. Yani tam şurası yüzde elli düşünün. Şu anda pozitif senaryo halen. Şu bu trend kırıldı ama. Trend kırıldı. Şu anda hala şimdi fiyatları izlemeye devam edeceğiz. Fiyatlar yük-, yüksek ihtimalle benim beklentim yüzde elli bir diyorum yani. Yukarı doğru yönelmesini bekliyorum. Ha, ama tepki zayıf kaldı, cılız kaldı, desteğine geldi ve destek tutunmadı.
Bilemediğimiz haberler var ya da hafta sonu piyasayı sarsacak haberler geldi ve piyasa bundan etkilendi ya da piyasayı baskılamak istediler. Ya vade sonunu düşük kapatmak istediler falan. Hop piyasayı saldılar aşağı. Yapacağınız şey gene belli. Ama ben genel anlamda şunu söylüyorum. Buranın altına sarktıysa ortalama yapmam. Fiyatları girmem. Ta hedef değere kadar katılması gelmesini beklerim. Net. Yukarı gittiğini görürsem, yani şu anki yüzde bir senaryoyu bu hafta içerisinde gerçekleşeceğini görürsem de arkadaşlar pozisyonum belli. O pozisyonu kar realizasyonu yapa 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 götürürüm. Götürmeye çalışırım elimden geldiğince. Hatta piyasa yönlü dediğim gibi işlemler yaparım. Burada da aşağı geldiğinde yine piyasa yönlü çalışırım dedik. Böylece önümüzdeki haftanın da net herhalde görüşünü söyledim. Hala hani yüzde elli bir benim senaryo, şurası kırılmadığı sürece yukarıdır. Buranın altına geldiği zaman fiyat yönlü analiz yaptığım için tekrar söylüyorum ki normalde de olması gereken budur. Yani ne dediğim gibi yukarı sevdalısı olacaksınız ne aşağı sevdalısı olacaksınız. Fiyatlar hangi yöne gider? Karar verme yerleri neresidir? Doğrusu odur arkadaşlar. Oyuna nereden girilir? Rastgele de yatırım yapılmaz. O fiyatlar takip edilir. Yani bu dipler o şekilde bulunuyor. Bu tepeler o şekilde bulunuyor arkadaşlar. Burada ben evet fiyatların aşağı dönme ihtimali. Bakın trend işte aşağı dönme ihtimali. Şimdi bakın tam tersindeyiz. Yani şu bölgenin tam tersindeyiz. Ama burası karar noktaları. Yani bu bölgeye gelirse tutar mı tutmaz mı? O yüzden göreceğiz, yani izleyeceğiz gün içerisinde fiyat hareketlerini. Ya büyük montanlı işlemlerle satış geliyor mu? Hacimli satış geliyor mu? Takip edeceğiz fiyat hareketlerini, ana tahtaları. Ha gelmezse geçen hafta alımlar vardı. Vermeyebilirler piyasayı yani. Öyle bir içimde böyle bir hissiyat var. Ama bu hissiyatla olmaz bu iş. Yarın gündüz izleyeceğim. Oradaki izlediğim duruma göre kendim bir karar alacağım. Benim hala elimde buradaki aldığım malların önemli bir kısmı arkadaşlar duruyor. Onu söyleyeyim. Yani şurada aldıklarım bunun önemli bir kısmı duruyor. Ben sadece burada bir iki işte hızlı çıkış yapanları kar realizasyonu yapmıştım. Ama yoksa aldıklarım hala duruyor benim elimde. Onu merak ediyorsanız. Yani elim boş değil. yüzde beşlik portföy dolu. Hatta bir yüksek ihtimalle ben bu yüzde beşi artık yüzde on yapacağım. Bunu da belirteyim. Bu ay zamanı geldi çünkü Eylül ayı. yüzde on yapacağım bu portföyü. Uygun yerlerde, uygun tahtalarda yüzde ona çıkartacağım. Önümüzdeki aya kalmaz. Hele de dediğim gibi S and P'de sert kar beklediğim yere gelirse orada hiç fiyatlara bakmam. Direkt yüzde onu yüzde yirmi yaparım. Sonra fiyatlar dönmeye devam ettikçe de yüzde otuz, yüzde kırk diye portföyü geliştireceğim arkadaşlar. Bunu da genel yatırım stratejim olarak belirteyim. Yatırım tavsiyesi olmadan. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma, bilgi verme ve Yatırımcı psikolojisi üzerine, buralarda ne var, nasıl davranılır, neye göre karar verilir, bunu anlatma üzerine. Yoksa benim söylediklerimle yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karar, e, karşılaşırsınız. Kendi kararlarınızı kendiniz verin arkadaşlar. Neye göre karar vereceğinizi de bu trendler, bu yapılar, bakın bu yapılar e, bize gösterecek. Şu yapının teyidi neydi? Tekrar ders sonunda gene değerlendirme olarak vereyim. Bu yapının teyidi bu bölgenin kırılmasıdır arkadaşlar. Peki bu yapıyı başka bir de benim asas, bakın bu yapının dışında benim majör dediğim, yani biraz daha farklı bir yapı var. O şu arkadaşlar. Yani ben hala o yapı, bakın şu yapı. Biraz daha küçük çizeyim, şöyle göstereyim size. Bakın şöyle. Şu yapı. Bu yapı ondan sonra buradan yukarı mı aşağı mı diye karar vereceğiz. Buralar bana göre eğer giderse buralar karar verme açısından daha zor ama buralar bana göre daha kolay yerler yani. Kendi kanaatim itibariyle. Neden? Çünkü burası kırıldığında aşağısı belli. Bakın potansiyel. Burası kırılmazsa yukarısı gidebildiği kadar gider. O açıdan bu bölge güzel bir eşik değer yani. Oraya yüzde birlik bir marj var. bin seksen beş bin doksan beş arası. Yani o güzel bir alan var orada. O alan altı üstü diye yorum yapılır. Yani bir bunu şöyle değerlendirin arkadaşlar. Yine sözü uzattık ama mesela arabayla bir yerden yolda gidiyorsunuz. Yol çatallandı. Biri bir tarafa gidiyor. Bakın şöyle geldiniz. Yolun biri böyle gidiyor, biri böyle gidiyor. Bunu buradaki arabanın nereden bileceksiniz bu arabanın ne tarafa gittiğini? Araba buradan bu tarafa mı döner, bu tarafa mı döner? Şimdi tam buradayız. Yani şuralarda zordu mesela o yolu bilmek. Ama burada kolay. Araba nereye dönerse biz oradayız. O kadar basit ki bu iş. Yani bakıldığında. Zor bir şey değil. Ama rastgele tahminle buradan tahmin yapmaya kalkarsak o zaman işte o yapılara falan bakıyorsunuz ama esas karar noktası bakın burası kolay şimdi. Bize o araba döndüğü yönü gösterecek. Bazen fake kavşaklarda fake hareket yapabilir araba. Kavşaklarda sağ sol yapabilir, U dönüşü yapabilir falan. Oralar biraz kafa karıştırıyor. İşte o stoplar, gereksiz stoplar orada oluyor. Ama neticede en sonunda o kavşakta fazla oyalanmaz. Bir süre sonra o kavşaktan çıkmak zorundadır. Çıktığı an biz de onu izleyeceğiz. Bu kadar basit yani. Basitçe anlattım. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarın ola hayrola diyelim. Allah'a emanet olun.